Eylül ayında falan topluyoruz. 3-4 ay falan bir zaman sürüyor yani olması için. Ondan sonra getirip tezgaha satıyoruz yani. Tatlı yapacaksın. Tatlı kabağı, bal kabağı adı üstünde.
Düzce'nin meşhur bal kabağı.
Evet. Vallahi çok şeyler yapılıyor da yani böreğini yaparlar. Reçelini yapan olur. Ben alışkın olduğum için bana çok zor gelmiyor yani. Ben her sene yaparım bu işi. Bayağı yapıyorum işte. Bu sene 60 dönüm kabak ektim ben mesela.
Ne kadar aldın 60 dönümden?
Abi bu sene hiç alamadım. Sel geldi iki sefer. Yani hiç kabak alamadım. Şu anda 15 liraya satıyoruz.
Düzce'de çok mu üretiliyor?
Düzce'de çok üretiliyor. Önceden daha çok üretiliyordu. Yani İstanbul bütün kabağını buradan çekiyordu. Şimdi artık fiyatlar biraz pahalı değil. Başka tarafa kaçtılar.
Yani daha önce Düzce'den alırlar.
Evet, daha önce Düzce'den alıyordular. Diksinler tabii.
Fındıktan daha iyi bir veri verir.
Fındıktan da mesela Mısır'dan daha iyi şu anda. Mısır bu sene hiç para yapmadı. Geçen seneden daha düşük mısır fiyatları.